Evet, bugün sizlerle Ümraniye ana caddesini, yani yayadan arındırılmış, pardon, trafikten arındırılmış ana caddesini gezeceğiz. Bu caddenin bir özelliği şu, Üsküdar'dan, Beykoz'dan, Çekmeköy'den, Kadıköy'den birçok insan bu bölgeye, hatta karşılardan birçok insan bu bölgeye alışveriş yapmak için geliyor. Buralar hep yenilendi. Bir çalışma var. Aşağı yukarı bir seneye yakın bir çalışma. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Biraz bana göre yavaş ilerliyor ama hemen hemen %80'e 90'a yakını bitti. Tamamen yayanın trafiğe karşı şey olacak, açık olmayacak. Dükkanlar çok pahalı. Mesela şuradaki bir dükkan boş mağazasını sormuştuk. 280 bin aylık kirası. Düşün, 300 bine kiralık yerler var. Bir dükkanın kirası aylık kira. Evet. Saat 10'a kadar trafiğe açık oluyor. Ondan sonra kapanıyor tamamen. Gece 12'ye kadar yaya ait. Şöyle orta yerden devam edeyim. Daha çiçeklik yerler bitmedi. Ama çoğusu bitti, altyapısı bitti. Yakın bir dönemde 2 ay içerisinde bitmesini tahmin ediyorum. Ya da en azından ümit ediyorum, yani bekliyorum. Bambi'nin arabası ezme bizi. Burada aklınıza gelebilecek bütün mağazaları hemen hemen görebilirsiniz. Dikkatini çeken çok sayıda gelinlik dükkanları da var. Ya da şey diyelim, mağazaları, üretim yerleri.
Evet, bağlantı yerleri yapacaklar herhalde. Mesela yol bağlantıları onlar olacak galiba. Bekleniyor. Burada motosikletler biraz rahatsız edici. Çünkü alışveriş merkezlerinin motosikletleri var, kuryeleri var. Onlara yasak değil. Onlar biraz yayalar bundan rahatsız. Çünkü her an her yerden bir motosiklet çıkabiliyor. Çok kalabalık bir cadde. Normal zamanlarda havalar iyi olduğu zamanlarda iğne atsa yere düşmüyor. O kadar kalabalık. Mağaza çok. Her taraf mağaza. Evet, tesettür üzerine çok mağaza var. O da karşılardan, Avrupa yakasından buraya insanların gelmesine de sebep olan etkenlerden bir tanesi. Bir zamanlar burası şehir merkezine kadar ulaşım vardı. İnsanlar Üsküdar'a kadar gelirler. Üsküdar'dan buraya kadar gelirlerdi. Ondan sonra Ümraniye'nin ileri taraflarında çamur pataktı. Eskilerimiz öyle anlatırdı. Burada bir Ümraniye merkezde bir cami var. O caminin karşısında işçilerin uğradığı bir şey vardı, kahve vardı. Orada insanlar gelirlerdi iş için, işte çalışmak için. Ondan öteye pek ev olmazdı.
Şimdi tabii Ümraniye'den sonra son durak geldi. Son duraktan sonra Çakmak geldi. Çakmak'tan sonra Dudullu. Dudullu'dan sonra Çekmeköy sınırlarına giriyorsun. Çekmeköy bir ilçe oldu. Oradan Çekmeköy'den sonra Çekmeköy'ün ilçeleri şeylerinden yerleşim yerlerine Madenler, Taşdelen, Alemdağ derken ilerledi. Göç aldıkça Ümraniye'yi daha çok Balkanlardan gelen Balkan göçmenleri, özellikle Arnavut göçmenler, Boşnak göçmenler kurdu. Onların hala da yerleşik olarak burada yoğunluğu bir hayli fazla. Ümraniye'ye bayağı değer katmışlar zamanında. Çünkü burası bir köydü. Hatta Ümraniye'ye gelmeden önce bir mezarlık var. Mezarlığın ismi Çakal Dağı Mezarlığı. Çok dikkatimi çekmişti. Ben de yaklaşık 35 yıldan beri burada otururum. Demek ki Çakal Dağı Mezarlığı ki şeyin orada kalıyor. Çamlıca'nın alt kısmında. Oralar artık merkezleşmiş. Düşünsenize artık yani burası 50-60 sene önce, 70 sene önce tamamen yerleşim yerinden uzak bir yerde. Sonradan işte başta Balkan Savaşları'yla birlikte Arnavutlar buraya geldi. Ondan sonra Karadenizler ağırlıkta. Daha sonra Doğu'nun farklı illerinden insanlar gelmeye başladı. Derken burası resmi rakamlara göre 1 milyona yaklaşmış ama nüfusa kayıtlı olmayan rakamlara göre 2 milyona yaklaşık bir nüfusu vardır yani. Hele kışın vardır çünkü kışın köyünü kapatan buraya geliyor. Herkesin bir akrabası var. Evet, burada Filistin çadırı. Öyle burada merkezi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Ümraniye Belediyesi ortaklaşa yapmış herhalde galiba ama pek sağlıklı olamadı. Çünkü o büyük alan eski İGDAŞ binasının olduğu yer biraz heba edildi diyelim. İnsanlar oturacağı böyle bir mekan haline getirseydi daha iyi olurdu. Evet, çalışmalar devam ediyor. Görüyorsunuz.
Şu anda merkezdeyiz. Eski İGDAŞ'ın olduğu alan. Hızlı bir şekilde gidiyor çalışmalar. Ne zaman biter? Evet, en kısa zamanda biter diye bekliyoruz.
Şey, beyaz masa.
Buradan devam edip yukarıda Kalyoncu Fırını var. Oraya kadar henüz yapıldığı yok. Şu anda toz toprak halinde biraz. Evet, şuradan şantiye gibi. Asfalt kaldırıp onun yerine parke taşı döşeniyor. Şu taşlar da mesela, onlar da döşenmiş taşlar. Bu cadde Ümraniye'ye değer katacak bir cadde. Çünkü bir nevi burası ticaret merkezi gibi, alışveriş merkezi gibi bir yer olacak. Ama tabii ulaşım noktasında sıkıntı var. Çünkü yer altından arabalar geçirilmediği için öyle bir sistem olsaydı güzel olurdu. Şu anda buradan geçmesi gereken özel araçlar Ümraniye'nin farklı sokaklarından UMK kararıyla gitmek zorunda kalıyorlar. Bu da trafiği felç ediyor. Bu sıkıntı. Evet. Yaklaşık 11 dakikadan beri yürüyoruz. Evet, çalışmalar demek ki bakın şunlar alınıyor.
Ya senin elini
Çok sayıda kalabalık bir insan grubuyla karşılaşıyorsunuz. Adım atmak zor. Hele hava iyi olduğu takdirde buralar insan kaynıyor. Ümraniye geniş bir yer. İstanbul'un büyük ilçelerinden bir tanesi. En azından nüfus açısından çok büyük bir ilçe.
Son dönemde çevresi çok değişiyor. Yeni mahalleler yapıldı. Düzenli, planlı. Gökdelenleri var yüksek. En sıkıntılı mahallesi olan Kazım Karabekir'de şu anda orada imar çalışmaları yapıldı. Zannedersem inşaata başlanacak. Yani çevresi değişiyor. Haliyle çevresi değiştikçe insan faktörü de değişiyor. Evet, buralarda yapılacak. Yani buralar şeyler gelmiş. Bu asfalt kazınacak. Asfaltın yerine şu parke taşları konulacak. Şunlar konulmuş mesela. Evet, hemen hemen yolumuzun sonuna geliyoruz. Bundan sonra bu yaya kısmı bitiyor. Yayalaştırılmış kısım. Bizim zaten buradaki amacımız insanların kullanımına açık olan yaya yolu şeklinde kullanılan trafiğin engellenmiş olduğu alanı gezmek. Burası bir nevi ticaret merkezi oldu. Bölgenin ticaret merkezi. Eskiden insanlar karşıya giderlerdi, Kadıköy'e giderlerdi, Üsküdar'a giderlerdi. Şimdi o insanların tamamı buraya geliyor. Her türlü mağaza mevcut. Bu bölgede, şu alanda, Saat Kulesi'nin olmuş olduğu yerde, burada da mesela metro var. Metro ile buraya geliyor insanımız. Alışverişini yapıyor. Evet, yaklaşık kaç dakika
Çıkacağım zaten, yemek yiyeceğim abi daha. Yemeğe çıkıyorum.
15 dakikadır bu yoldayız. Evet, yolumuzu bitirdik. Tekrar Ümraniye sevenlere sevgi saygılar.